Baba sen ne arıyorsun burada?
Bu ne lan? Bot var yanımda. Şuna bak lan, sen ne yapıyorsun burada? Manyağa bak. Vallahi yanımda bot var. Bot mu anlayamadım ama. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte efsane bir maç oynayacağız. Hiçbirinin kayıttan haberi yok. Onları trolleyeceğim. <laughs> Bakalım tepkileri nasıl olacak. Umarım beğenirsiniz videoyu. Maça geçmeden önce videomuza like atıp bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı merak ediyorum. Kuzeyde bir kışkırtma düşünüyorum. Böyle bir talebiniz varsa kuzeyde yapacağım aynısını. Hadi videoyu geçelim. Hiçbirinin haberi yok.
Merlin ismi çıktı Merlin.
Adamız çıktı. dokuza inmez artık sekize. Kız gözlerime iyi bak.
Uhu.
Benziyor mu kerize?
<laughs> O ne be?
Ne gülüyorsunuz lan? <laughs> Hadi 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 hadi. Dal dal. Adamlar indi bile.
Adam indi.
Aho.
Aa, önümde, önümde adam var Merlin, önümde adam var Merlin.
Ha nerede? Allah kahretsin.
Meriç de yalan.
Kıvılcım beni mahvetti.
Meriç geliyorum.
Öldüm öldüm. <laughs> Gelme Tuğçe'li gelme.
Resmi.
Orada üç tane adam var, Tuğçe'li gitme.
Gideceğim ya.
Aa bir tek ben mi öldüm, şaka gibi. <laughs>
Sen hayırdır ya? Bu nereden biliyor lan bizi bu kadar?
Sağda adam var.
Lan
Tuğçe.
bot sandım ya.
Helal be. Aysu helal be. Helal be.
Helal be.
Aysu.
Aysu helal olsun. Bo botu öldür Aysu.
Aysu ablan ölüyor. Ablan ölüyor. Lan ablan ölüyor.
Çabuk ol.
<laughs> Kız var ya, ikisi de botu ölecek ha.
Yettim kardeş, dayan!
Allah'ım size ehliyet verelim var ya.
Yürüyerek gitseniz daha hızlıydı ha.
Vallahi billahi bu ne ya? Oo burası karışık.
Ben de burada da ses vardı.
Şöyle bir alayım onu. Sen öyle yapma.
Nereye?
Oo.
Aysu burada birileri var diyordun sen.
Gitti onlar.
Bu botları da bul- bulmak ne kadar...
Kızlar. Aa başka yerden yedim ya. Of ya. Koşuyor.
Gördüm.
Koşuyor. Vurun. Helal be. Gözlerimin feri gidiyor. Yavaş yavaş kayıyorum bu hayattan. Kızlar iyi kurtardınız. Elinize sağlık be.
Yok nerede ki?
Helal olsun be. Arkadaşlar alana girelim. Görüyor musun adamları?
Ben görmedim.
Aynen görüyorum.
Ben uzaktayım. Geliyorum.
Şuradaki taşın orada yana yattı.
İşaret atarsan görürüm.
Yerde yatıyor siyah.
Mişten çatısı var. Yat. Aa, kaskı gitti. Yavrum sen şu kaskı nereden buluyorsun ikide bir ya? Herkeste mi üç olur ya? Bak adam çok yakın.
Aynen sıkıntı. Zıplıyor zıplıyor gördüm.
Kızlar buraya sıkıyorlar abi. Ayvayı yemiş ki, ayvayı yemiş ki, ayvayı yemiş ki. Yattı, devam et, devam et, yattı.
Düştün.
Adamı görüyorum şu an, onu vuracağım. Onu vuracağım da diğerini bilmiyorum.
Ya.
Ya.
Ya. Ya. Evet, geç sıraya, geç. Bekleme yapma, geç sıraya. Tamam. Gördüm üst katta.
Binanın içindeler.
Geliyorum.
Biri yattı.
Ciddi mi diyorsun?
Gördüm.
Aşağıda da bir tane var ha o adamla.
Helal helal.
Sağda.
Ya şu botlar da yeter. <laughs> Arkadaşlar yaklaşalım birbirimize. Ekip toplan. Görüyorsun değil mi? Şu an sen görüyorlar ama. Görüyorlar şu an seni. Yardım.
Al işte.
Yardım.
Gördü beni bir dakika.
Biri düştü. Şu taşta. Benim için ne yapardın? <laughs>
Bulum sıra falan atla.
Ya buraya atlayalım bence. Kalabalık olsun biraz ya.
Tamam atla atla tamam.
Aysu sen atlaman lazımdı. Bak sonra bana kızıyorsun geç atlıyorum diye.
Ya peki mi acaba?
Adamlar adamlar indi bile. Adamlar indi bile galiba.
Ben görmedim kimse ya.
Tamam, dağılın. Dağılın, dağılın, dağılın.
Kimse yok ya.
Arkadaşlar keleş görürseniz e, talibim. Keleş oynuyorum bu ara.
Keleş mi?
Şu yanıyorum, yanıyorum.
Aysu tam buralara kadar gelmiş. Allah'ım eli her yere uzuyor. Ne kadar uzun ellerin senin öyle ya.
Ama hiçbir şey de bulamadım.
O M yirmi dört. Oo. Hayatım onu alalım ya. Şş, geliyorum.
Ben, ben de keskin oynuyorum artık.
Allah Allah. Sen de mi keskin oynuyorsun?
<laughs> Meruş. Çok hainsin.
Oğlum o kim lan? Şu keskini alayım. Şu keskini salın bakayım.
Ben, ben silah alacağım diye hemen, hemen silah önüne aldı ya.
Helalsin be.
Seni seçtim çünkü sen farklısın.
Tamam, hologram aldım işte.
Ne hologramı? Anlayamadım ben.
Sen şey istemedin mi, holo dürbün?
Evet.
Onu <laughs> aldım işte.
Ha, tamamdır.
Hala buradasın ya. Duymuyor musun kardeşim?
Aynen.
Baba sen ne arıyorsun burada?
Bu ne lan? Bot var yanımda. Şuna bak lan, sen ne yapıyorsun burada? Manyağa bak.
<laughs>
Vallahi yanımda bot var. Bot mu anlayamadım ama.
Bot değil ya bu.
Şurada bir adam gördüm. Ha burada. Nere lan?
Nerede?
Bot.
Tamam kral ya.
Şu an çok sinirlendim ya.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Bak şu adam bottur ha. Biri yattı. Botlar değil. Botlar değil bunlar. Adam vurdum lan.
Aa, gördüm gördüm adamı.
Beni bir alabilir misiniz ya? Ben birini baydım. Birini baydım.
Bir dakika bir dakika.
Ee, siste. Aysu kaldırtma onu.
Adam var. Tamam.
Şeyde adamlar e, üç yüz üç yüzde.
Önümde adam. Nerede?
Evde mi Aysu?
Evde evde.
Tamam.
Ya da aşağıda.
Göster. Bak adamlar tam karşımızda. Dostum teşekkür ederim. üç yüz tarafında adamlar.
Yok abi.
üç yüzde karşıda. Yolun diğer tarafı.
Meruş. Çatıda mı? Abo.
Oo çok iyi saklanmış.
Oo.
Çok iyi saklanmışlar. Sağlık mağlık olsun.
Sağda.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Önüne. Ee,
Adamlar çok güzel oynuyor. Olabilir, olabilir.